Ben Yusuf. Ben de Mustafa desene burada. <laughs> Arkadaşlar e, bugün yeni kuzenim e, İsmail'i tanıdınız.
Ben de Mustafa.
Başka kim vardı? E, kardeşimi tanıdınız. E, o da yanımızda, ses verebilirsin.
Selamünaleyküm. <laughs> Kanala abone olun.
Aleykümselam vallahi. Ve bir Rabi, Rabi arkadaşlar o kadar kanalda haberi yok ya.
Evet.
otuz, otuz üç abone oldu, haberi yok. Arkadaşlar Rabi'ye de video gelmesini yetmiş beş kişi istiyor ama istemiyor. Kendisi ses olur.
yetmiş beş kişi de yüzde yetmiş beşi.
Yo gerçekten. Ben baktım ankete.
İşte yüzde yetmiş beşi, yetmiş beş kişi.
Ben başa bas, ben başa bassam daha az. Arkadaşlar şu üçüncü kişiyi biz tanımıyoruz. Biz bu işleri yaparken.
Lan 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 lan.
Ne oluyor? Anam hayalet geliyor.
Gel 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 sandalye.
Arkadaşlar Mıçı iyi biridir. Mıçı şöyle bir özelliklerini tanıtalım. on beş yaşında iyi bir çocuk, küfür etmez. <laughs> e, e, en sevdiği şeydir. Şey neydi senin?
<laughs>
<laughs> Futboldur. E, bol sohbetli olur.
O spor dalı.
İşte sporu çok seviyor. Yani benden daha çok seviyor.
<laughs>
Ben futbola e, orta derece arkadaşlar. Yani o kadar seviyor ki ben onu video çekmek için çağırdım. Tövbe estağfurullah ediyor.
Aa geliyor.
Gelsin. Arkadaşlar burada bir hayalet var, bizi kovalıyor. Dedim ya hastaneye devam et dedim. Hastanede dedi e, nenem hastalanmış, ilaçlar alacağız dedi. <laughs> Ben de dedim gitme. Bir de niye lanetli yerlere git dedi. E, biraz şey, şey olmasın mı, hava atmasın mı? Ben dedim olmaz. Vallahi hikaye nasıldı? Bence çok kötüydü değil mi?
Mustafa abi sesi.
Burada bir küfür yoktur.
İnternet çekmiyor Mustafa abi de.
Sessizlik. Simya nerede? Mıçı simya ver.
Gel.
Mustafa. Mustafa. Aha. Ee,
Gel gel minibüsü tamir edeceğiz.
minibüs mü? Uy, o minibüs var ya. O minibüs bana bir yerde tanıdık dedi de.
Lan.
Bir şey demiş. Arkadaşlar kötü anı.
Lan.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ses geliyor.
Ses vermesin. Ses vermesin.
Acil eşyalarını al acil.
Ee, ben bir tane kırmızı bir red değil buldum. Kırmızı anahtar yani.
Siz o- oradan kaçmaya mı çalışıyorsunuz?
He.
Yani minibüs de, nedense enteresan bir şekilde biz buraya girdik ve kaçmış.
Bu Granny gibi mi?
Aynen.
Evet, Granny gibi.
Bir, bir, bir oyun bir.
Ama daha farklı. Burada e, bir tane e, hayalet var bak. Hayalet her şeyin içinden geçiyor. Granny gibi tuzak koyuyor maşallah. Daha bu.
Arkadaşlar yirmi üç Nisan az kaldı. <laughs>
Az kaldı. Çocuklar bayramı geliyor. Ben çocuk değilim, o yüzden bayramı kutlamayacağım. Ama beni izleyen...
dört gün kaldı. Ama çarşamba okul tatili vardı. Abim daha çok video çeker arkadaşlar.
Ablacım! Ablacım ben...
Aa, neredesin sen? Ben sen yanına gel uzaklaştıracağım.
Ben neredeyim? Ee, ben e, canım e, ölüyorum. Çabuk yardım et.
Aa sen kaldırabiliyorum değil mi?
Kaldır çabuk gel.
Aa A Q buldum, A Q buldum.
Açı değil. Açı mı önemli, ben mi önemli?
<laughs> Akif.
Akü'yü buldum. Akü daha ileride.
Hayır. Bir akü, bin akü, bir Yusuf Can etmez hadi.
Lan Yusuf.
Bu duvar mı?
Duvar duvar.
Ne oldu sana?
Hii.
Çaldır beni. Çaldır. Çok ses veriyorum abi. Çaldır çabuk.
Öldüm.
Çit istiyor değil mi?
Ee, bir tane kitim tek var. Aa Yusuf geliyor.
Çabuk ver. Çabuk ver Allah aşkına ver. Cadı ne diyor cadı hadi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Çabuk çaldır.
Kaldıramadı bir türlü.
Kaldıramıyorum.
Allah e, diğeri de ne?
Ağırsın abi, ağırsın, kaldıramıyorsun. Hii, geldi.
Hayır lan bu e, baştası.
Ha, arkadaşınız.
Oyuncu bu da. Kaldır Mustafa kurma pil, Mustafa pil kurmuş.
Hayır hayır ölme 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 ölme.
Beni kaldırın.
Öleceğim. Ruh olacağım.
Ah yakalandım. Koş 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 koş.
Koştu. Neredesin? Koş.
Koş aküyü buldum. Araba nerede?
I Q. <laughs>
Ağaçı. Ağaçı.
Oo birçok yere gitmişiz. Geri git geri git.
Sen niye parça gibi dedin?
Geri git.
<laughs> Az önce Mustafa nasıl etti?
Dön dön benle gel benle gel.
Tamam sen ne diyorsun? Arkadaşlar ben videoların de devamını gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açın ki videolardan daha hızlı haberdar olun.
Yorum da yazın.
Yorum yazın ya. Yorum daha önemli artık. Abone de önemli.
İsmi, abone olanlar, abone olanlar ismini yazsın yorumlara, öbür videoda söyleyeceğiz.
Be hepsi önemli arkadaşlar. Hepsi önemli. Evet. Okudum. İlk e, yorum atan kişinin adını okudum. Kadir Alp. Ona buradan teşekkür ederim.
Kadir Alp mı? Oo.
Kadir Alp Alp.
İşte Alp.
E, bir de arkadaşlar
Oo, yeni kişiler geldi.
Osi Cen diye biri var. O da bana abone olmuş. Güzel bir videosu da var.
Oo.
E, onu da buradan sağ olsun diyorum.
Dur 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 dur. Aküyü tak aküyü tak.
Oksijen. Doğru evet.
Arkadaşlar Mustafa abiyle daha çok video gelmesi istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz.
He. Evet, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ve yorumlara da Mustafa yazın. <laughs>
Yorumlar Mustafa yazana herkese kalp atıyorum. Mustafa yazın, İsmail yazın, Hamza yazın.
Ben yazdım. <laughs>
Hamza, aa bak bir kuzenim daha kayboldu. Hayır. O.
Onun videosunu çekmiştik.
Haritaya bak haritaya
Ama o
Çekmedik ya.
arkandayım ben.
kötüydü.
Yani arkadaşlar. Aha, aha şurada bir şey var. Dur dur. Şurada bir şey parlıyor. Ne, nereden gideceğim oraya?
Aa, al onu.
Al, alabilirsem.
Aa aldım.
Aa ben de aldım. Ben de ee, şey.
Anahtar aldı.
Red. Ben ne aldım lan?
Anahtar gibi bir şey.
Ahşap sandık aldım.
Anahtar aldı. Anahtar aldı. Beyaz anahtar.
Anahtar aldım ama ne yapıyorsun? Mıçı.
Gel gel gidelim gel.
E niye buraya kilitliyorsun? Mıçı yapma etme gözünü yiyeyim.
Lan lan ikiniz de gittiniz lan.
Yeşil anahtar aldı.
Ya arkandayım <laughs> arkadaş.
Bizim adam.
Mustafa.
O adamı sat. Biz Yusuf Cihan benim adım.
Ay senin ismin Yusuf mu?
Bak kanalın adını bile verdim. Bu arada kanalın adını bir türlü değiştiremedim ha. Mustafa sen ana adam basketbol oynuyor lan. Kurmak basketbol. Acaba bu mu?
Arkadaşlar kanalımızın adı ne olsun? Daha doğrusu abimin yorumlara yazın. <laughs> Bir sürü şey yazın.
Kuzenler oldu da arkadaşlar kuzenler yazınca doğru doğru.
Basma ona geri geri basma.
Hayır, kuzenler olmasın. Çünkü sen, sen kendi kendine kuzen misin ki?
Maymuncuğu aldın mı? Heh.
Tek kendin videolar da çek.
Basma ona.
Tamam.
Havalı bir isim bulun ya.
Yanıma gel.
Mıçar. E, işte Yusuf Can kardeş.
Ne?
Anca bu abi başta aklıma fikir geldi.
<laughs> Bak buldum.
Ve
Yus mıç <laughs> is Ham.
E, o ne lan?
Ra.
Daha başta kuzenlerimiz var, onlara ne olacak?
Yusuf, Mıçı, Ham, İsmail, Ra, Hamza, Rabia.
Arkadaşlar bir kuzenimizin adını maalesef verdim. Ee, onu da video gelecek, merak etmeyin.
Gel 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 gel. Gel gel
Gele gele ben.
Sen niye?
geli geli geli.
Vallahi mı?
Vallahi geli.
Abla değil mi abla?
Arka bırak kapalı bırak kapalı.
Biz niye kapalı yerden dedik? Bizde bir sıkıntı vardı.
Kestirme yoldan gidin.
Ya sen niye içine bir şey ya?
<laughs>
Dur dur dur.
Bana drift attı duruyor. Aa ya, o neydi lan?
Haç işareti buldum.
Hadi tövbe estağfurullah.
O Hristiyanlar yapmış.
Hayır e, yabancı oyun yani. Türk oyunu arkadaşlar gelecek.
İşte abi yabancılar değil mi?
Türk oyunu.
<laughs> Yabancı oyun işte.
İşte yabancı bak, siyasete girmeyek, siyaset kötüdür. Si- siyaset kötü. Yok kan kanal,
Dön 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 dön.
<laughs> Tamam boşver.
kanalda siyaset içeriği yasak pardon.
Boşver.
Benle geleceğim. Heh.
Allah'ım geliyorum sen gelmiyorsun. E sen niye orada durdun?
Tamam devam et devam et devam et. Koridorun sonuna kadar devam et.
Tövbe estağfurullah. Işığım kapanıp açılıyor. Olur böyle şeyler. Ayıcıya basarsam arkadaşlar e, hayalet böyle değil. Öyle değil. Neyse boş verin. Geliyor işte. Yürü arkadaşlar, bu arada biz de hayalet olabilir. Haberiniz ola. Mesela ben hayalet olarak Mıçı'yı kovalarım.
Tamam koridorun sonundayız gel.
Kovala. <laughs>
Kapı nerede? Garaj var orta. Tuvaletin oradan gideceğiz gel.
Allah'ım bu içinde bir haritaya bak. Ben de bakarım ama bakamıyorum. Kanalda sıkıntı çıkmasın. Videoda sıkıntı çıkmasın.
Gel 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 gel.
yedi dakika oldu. Hiçbir şey yapmadık daha yedi dakika olmuş video hadi. Hadi koş can.
Ben ne yapayım, eşyaları tek ben buldum.
Yeşil anahtarı nereye takacağız?
Abimde şey var.
İki şey var bende ama maymuncuk da şey.
E git arabanın oraya o zaman bir şeyler yaparsın.
Maymuncuktan maymuncuk <laughs> maymuncuktan iki tane var.
Hayır bir, bir tane yeşil anahtar var. Bence, bence biz ayrılak gel.
Ayrı ayrı bence de.
<laughs>
Ayrı ayrı bir de diğer ayrılmak istiyor. Ama burada yeşil bir şey var, çabuk gel bende.
Bakayım. <laughs> Az önce ayrıldılar, şimdi geri kavuştular.
Tövbe.
O ne oluyor?
Mıçı sen ölüyorsun Mıçı.
Haç atarım ha, haç atarım.
Atma tövbe estağfurullah. Atma vallahi. Vallahi sıkıntıya girersin.
Misali.
Aa, şu ne? İçecek mi?
İçecek mi?
Devam et.
Ne?
Yerde mavi bir şey vardı, o ne?
Görüyorsunuz arkadaşlar yerdeki.
Ha, anahtar buldu.
Mıçı burada ma e, blue key var, gel al. Blue key.
Abimde green key var.
Ama mavi anahtarı bulduk. Minibüsü tamir edeceğiz tek. Tek minibüsü tamir etmemiz lazım.
Mustafa abi, abimde green key var. Yani yeşil anahtar.
Vay.
<laughs> Türkçem çok iyi.
Söylemese bilmeyecek.
İngilizce. <laughs>
Arkadaşlar ee, ben ne diyeyim? Bir şey demiyorum arkadaşlar. Videoyu izleyin.
Sohbet açalım, ne açalım?
Ne açalım?
Mustafa abi okur musun? <laughs>
Dur dur.
Arkadaşlar Miço okulu, okulda çok güzel futbol oynuyor. İzlemiyorum ama iyi oynuyor.
Arkadaşlar
Lan ne oluyor?
Ne oluyor? E, çarpacak şimdi bizi.
Lan geliyor geliyor.
Arkamda geliyor değil mi? Lan. Lan geliyor! Arkamda arkamda!
Allah Ekber!
Bırak.
Aha hey haç.
Abicim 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 bırak abicim. Elim ayağım titriyor abicim bırak.
Haç öl geber. Geber geber.
Ne bağırma.
Öldürdüm. Haçı attım he haçı attım.
Öldürdün mü? Niye öyle bir şey yaptın?
Haçı attım artık buraya gelemez.
Korkuyorum. Aa. Ben niye korkuyorum ya?
Yusuf yanıma gel bu haçı at.
Aa bu ne?
Haçı at.
Alamıyorum.
Lan oraya.
Kaç işareti zaten.
Gelme.
Ver.
Gelme.
Gelme üstüme.
Bu Granny'e benziyor.
Rani he kız Rani. Ön, Samara Rani.
Granny zaten kız değil mi?
Aa Yusuf. Yusuf hacının yanında dur.
<laughs>
Haç.
Acı yanında mı? Tövbe estağfurullah. Üstüne basacağım. Bir de tahtadan. E ben bunu yaparım tahtadan basittir.
Tı.
Hayır hayır oyunda yaparım diyeyim abi. Sen de hemen gerçek hayatta sanıyor.
Tı. Tı.
Peki ben buna ne yapacağım?
Arabaya binen.
Bilemeyeceğim. Aa bilem.
Abi.
Aa bindi bıçı.
Mustafa abi mutlu kaldı.
Bıçı bas git.
Öldür ya.
Şurada bir şey var bir.
Ya eşya bulacağız lan gel eşyaları yavaş yavaş bul.
Ya ben ya bende yeşil anahtar var, maymuncuk var, bir işe yarasa da işte.
Hmm. Elim kanıyor.
Alt, alt kata biz indik mi? Alt kat var oyunda.
Alt kat yok inmiyor. Şimdi inelim.
Allah'ım. Video çok uzun oldu. Editiyle uğraşacağım ben bir de. Tövbe estağfurullah.
Aa yeşil anahtar buraya aç aç.
Açtım.
Tamam hele.
İlerle. Sonunda bir şeyim bitti be.
Aa.
Ama burada daha ne kadar aşağı ineceğiz? Peki burada bir şey yok.
Baba aşağı kattaymış baba. Aa lastik lan bu.
Daha ne kadar? Lastik mi?
Lastiği buldum lan.
Terazi lastik, cimnastik. Biz sizlere. Çok mu ağır lan?
Lastik mi?
He?
Hı.
Ağır olsaydı şu an sen var ya, kaplumbağa hızında giderdin.
Baba yine geri bak.
Değil mi abicim, değil mi? Keşke koşma olsaydı, hiç koşamayacak var ya. Arkadaşlar biz bunu iyice oynadığımızda var ya nasıl korkmuştuk siz görseydiniz.
Eh.
Öyle bir korktuk ki. Bıçı bağırmaktan boğazı gitti.
Anladım.
Benim de boğazım gitti. İlk defa böyle bir oyunla karşılaştık çünkü.
Abim anılarını paylaşıyor.
Tarih iki bin yirmi üç. Kaçtı? iki bin yirmi dört müydü ne?
iki bin yirmi üç ya. iki bin yirmi beşteyiz.
iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir.
Abart.
Allah geliyor, vallahi geliyor. Mıçı beni buldu.
Korona falan olsun ya.
Bye bye. Artık sen ölürsün.
Ablacım. E, oyunu oyun çok güzel, tamam, oyun yapımcılarına ben bir şey demem. Mıçı bir şey dedi. Mıçı bir şey dedi. Tamam ehleme ehleme tamam eh. Eh diyor da geliyor da yine.
Abim kasıldı.
Çok kötü şanslı.
<laughs> Mustafa abi de
Bu arada Facetime isteyenler varsa hemen video ba bassın. Basın video.
video niye basıyor? <laughs>
Video basın yani beğeniye basın.
Abone. Arkadaşlar abone. <laughs> O daha iyi.
Abone. Arkadaşlar bu Rabia'yla video artık var ya iki yıl, iki yıl sonra dedi.
Bugün gelebilir, yarın gelebilir, öbürsü gün gelebilir, öbürsü gün değil.
Görüyorsunuz. Ama ma maymuncuk işe yarayacak.
Mesela haftaya pazar bursluluk sınavım var.
Ee, arkadaşlar bir Allah yardım etsin deriz yani.
Hey ya arkadaşlar.
Allah akıl fikir versin deriz.
Aha. Bunu aç.
Acaba burada mı?
Allah'ım. Aha arabanın anahtarını bulduk Mıççı.
Lan! Lan! Bir tane daha tekerlek buldum. İki tekerleği de buldum.
Ben de e, karçayı buldum, karçayı.
Kaçın.
Tamam bitti o zaman, tek benzin kaldı.
Benzin siz havada değil.
Aa, e, üç.
Benzin çoğunlukla nerede?
Geliyor vallahi geliyor, uçuyor arkamdan.
Benzin her oyunda yeri değişiyor mu? Her oynadığımızda.
He.
Eee. Mıççı sessiz ol arkamdan. Korkuyorum.
Ben neredeyim?
Arkanda Mıççı, arkanda.
Yalan etme.
Mıççı arkanda. Sen benim yanımda işte.
<laughs> Mustafa abi inanmıyor. <laughs> Yalan etme.
Korkuyor çünkü. Mıççı senin arkanda değil mi bir şey?
Yok, hiçbir şey değil.
Allah'ım az önce ne oldu? E eğilip kalktı.
Mustafa abi çok sakin oynarken abimin hayatla mücadele etmesi. <laughs>
He ben.
Yusuf sakin olacağım dostum.
Evet. Arkadaşlar Mıççı küfür etmez.
Keşke demeseydim.
Özür dilerim.
<laughs> Keşke demeseydim. Telefon elinden düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar özür diliyorum Mıççı.
Kapının önünde, kapının önündeydi.
<laughs> Arkadaşlar onu dedim, cümlem bitti, Mustafa abi
Tekerlek bende.
Aa benzini de buldum.
bağırdı. Elinden telefon düştü. <laughs>
Lan benzine başlayacağız şimdi, gel.
<laughs> Lan şeyim yok. E, can, e, şeyim adı neydi? O, o yok.
Ölünce eşyalarınız gidiyor mu?
Ee,
O zaman eşyaları koysanız arabaya. Takın yani.
maşallah.
Takın yani.
Biz gitmedikten arabanın gitmesine ne gerek var?
Mıççı nerede lan? Mıççı sen neredesin? Göremiyorum seni.
Hayır hayır. Ölünce eşyanız gidiyor, doğunca ama arabada kalmış olmuyor mu?
Ya doyamıyoruz, direkt ölüyoruz.
Mıççı sen neredesin?
Mesela şimdiki gibi.
Mustafa öldü.
Öldü.
Ah be. O beni kurtardı, ben onu kurtardım.
Aa Yusuf yanındayım.
Ana cesete bak. Nasıl bir çarpmış lan.
Yusuf Yusuf. Aa, iki tane tekerlek var, onu da tak. İkisini de tak.
Mustafa sen öldün mü?
Lan tekerlekleri alsana.
Lan benzin var. Bekle benzin takacağım.
Abi Mustafa abi öldü mü?
Tamam benzin zaten tekerlekleri tak. He he.
Benzin nerede? Öldü öldü. Tamam öldü.
Zaten.
Yaşıyor muyum?
Arkadaşlar Mıççı'nın küfrü için özür dilerim. Oraya oraya sansür at atmayı öğreneceğiz. Nerede tekerlekler?
Ben.
Mıççı nerede? Allah'ım çok karanlık.
Gel gel burada burada gel, nereye gel? Dön geri dön.
Heh tamam gör.
Gel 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 gel.
Bas geri bas geri.
Gel abi burada burada iki tane tekerlek var.
Bitti mi acaba ya? İnşallah bitmiştir.
Abi Mustafa abi ruh mu oldu?
Neydi maymuncuk öne doğuyor. Anlamadım.
Mustafa abi ruh mu oldu?
He, ruh oldu.
Geçmiş olsun.
Gel biraz buradan gel. Gel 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 dümdüz gel.
Mezar.
Git onları tak dümdüz gel.
Bu arada e, başta bir şey var mı? Akü tamam.
Benim bulduğum iki şey daha var gel. Gel gel gel. Kapıdan çık kapıdan çık. Çık git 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 git.
Bak hayalet geliyor.
Dümdüz git dümdüz git. Kimse yok dümdüz git. Sağ yap.
Allah belanı versin. Sen kimsin?
İkisi de öldü. <laughs>
<laughs> Dümdüz git. Sonra öl geri gel.
Dümdüz git. Lan öldürmek için mi? Arkadaşlar acillik. Bu ne? Kapat şu videoyu. Geldim arkadaşlar.
Abi ayağını indir. <laughs>
Tamam dur geldik. Ee, video on beş dakika oldu, bence bu kadar yeter. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video ne yapabilir?
Bir şey de hiçbir şey. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizler seviyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Sizleri seviyorsunuz. Bye bye.
Bay bay artık bay bay.